Merhaba arkadaşlar. Bugün Zombi Tsunamisi oyununu oynuyoruz. Sizlerle beraber bu oyunu çok sevdim ben. Ve oynamaya karar verdim arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah güzelce oynayabiliriz. Şurada da iki kadın var. Hemen onları yiyelim. Evet, bu arada arkadaşlar Zombi Tsunamisi'nin devamını istiyorsanız e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, yedik şu an. Burada bir sürpriz kutu varmış.
Sabahtan beri hiç dokunamadım.
Aa, ya bundan nefret ediyorum ama.
Merak etmeye çalışıyorum.
Oldu mu şimdi bu?
Öyle yapmazsan saçın ortaya şeyde asla kurtulamazsın.
Baksana, ninjalar kesti onu. Bombaları parçalıyor. Oha. Hmm. Arabaları parçalarız. Uçağı da parçalayalım. Şuradan altınlarımızın hepsini alamadık ama olsun. Buna değdi kesinlikle. Ay niye bir tane olduk birdenbire? Kesin oyunun bug'a gireceği yüzünden. Bug'lar yüzünden sıkıntı çekiyoruz. Hmm. Neyse. Bug'ları mangları boş verelim de.
Anne bu
Ev şeklinde gördünüz mü?
benim kız arkadaşım.
Bu arada oyuna balon balon gelmiş diyecektim de baksanıza. Öldüm.
Ne hello?
Aldım şu an elmas aldım. Bir tane elmasım oldu.
Gerçekten güzelmiş.
Mübarek olsun.
Bence onu çok severdim.
Ama bir tane elmasım oldu.
Tabii sizi buraya getirdikten sonra.
Şu elmasım oldu. Çok güzel. Şuradan da şunu yiyelim. Hmm.
Gayet iyi gidiyordu.
Hmm.
İşe girdim. Lisansımı geri almaya çalışıyordum.
Hmm. Aa, düştüm. Yine öldüm ama bu benim yüzümden değil ki, oyunun yüzünden.
Bence kötü bir zamandı. Yani kötü bir aydı.
Neyse şunu toplayalım. Tamamlayalım ve burada şu dombik kuşu görüyor musunuz? İşte o çok tatlı. Ben çok seviyorum. O bu arada poposundan
Yarın mülakatım var.
altın saçıyor. Yani poposunun altını işiyor bildiğiniz. <laughs> Tövbeler olsun ama altını işiyor böyle.
Burada kalmak için bir deneyimliymişsin. Yatağını ayarladım
Oh, hayır.
Bu arada arkadaşlar daha iyi videoların gelmesini
sana.
Sadece oturdum.
istiyorsanız kanalıma la, la, abone olup like atmanız istektir.
Beni biliyorsun. Çoktan anlaşıldı.
İsteğimdir. Yoksa daha iyi videolar, daha kaliteli videolar çekmem.
Neden beni tebrik etmiyorsun? Artık evli bir kadınım.
Evleniyor musun?
Evlendim bile. <laughs> Ee? Benimki bilemediniz mi?
Hmm.
Hadi ama. Modern Kimseye söylemedim. Ben ayrılacağınızı sanıyordum ha. Mac'le evlenmedim. Benle evlendim. Ne? Ben de kim? Diyaliz merkezindeki patronum. Ah, üstüme iyilik sağlık. Ne zaman oldu bunlar? Bir süredir gerek yok biliyorsun.
Hmm.
Mac'le uzun zaman önce bitti. Mac'le bitti mi? Belli değil mi? Başka biriyle evlendim.
Hmm. Aa bak böyle bir şey dönüştüm. İnşallah güzeldir bu. Şunu patlatalım şöyle.
Burası mutfak eşyaları olan bir mutfak.
Bombayı patlatacağım şimdi bak.
Ve bu uzun zamanlar bir soğutucusu.
Balonları nasıl patlatacağız acaba? Hmm.
Tutmak istedim ama artık soğuyabilirsin.
Perfect dedi az önce bana ve şuradan tüm altınlarımı alıyorum ve hızlı bir şekilde devam ediyorum.
Dinle, köpeğin neyse. Hayvan köpeği yüzünden nefes alamıyorum.
Hmm.
Hey, hadi sana odanı göstereyim.
Bu video on dakika bir şey sürecek zaten.
Hayır.
Az sürecek. on dakikacık bir şey sürecek ama inşallah.
Bu Kennedy. Ee, kralın bir veziri.
Tövbeler olsun, ne oluyor? Tövbeler olsun. Şuradan çıkayım.
Efendim
Hmm, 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 hmm. Ayağıma geliyor tüm fırsatlar tatlım.
Sana bir şey göstereyim mi?
Tatlım, tüm arabalar niye ayağımıza geliyor?
Kaldırma
Gıcıklık olsun diye mi yapıyorlar acaba?
Malı
Belediye bu bombaları niye yerleştirmiş? Zombiler niye ölüyor ya? Alt tarafı zombi oluyorsunuz.
Uçmak ister misin?
Demediğiniz şey kalmıyor zombilere. Zombiler ölmesin.
Gitmeyin.
Zombiler güzel, zombiler güzel.
Bu alışkanlık yapma. Annem tam inanmıyordu.
Zombi iyi iyi zombi. Patlıyor, durun.
Sizin oralarda ne köpeği var?
Oo.
Kızı. Hayır. Hadi ama. Büyütecek bir şey yok.
Tamamdır.
Biraz güçlenmen gerekiyordu.
Hı, iki şişe boşalttık.
Ee, şey... Sadece bir dene işte.
Şu anlık tamam.
Hadi. Gitmem gerek. Belki gelecek sefer.
Şuradan şunu alalım. Hmm, biz zengin olduğumuz için alabiliyoruz. Bunu aldık şu an.
Hmm. Ya yine mi oldu? Ha, tamam. Çoğalmış biraz. Evet, o kadar da olacak canım. Hmm. Hmm, şöyle devam ediyorum ve oh, patlamadık. Tatlım, ne yapıyorsun tatlım? Zombilere düşmansınız. Neden zombilere düşmansınız? Zombiler sizle arkadaş olmak istiyor. Siz zombilerde düşman oluyorsunuz.
Bu komple anlamaya sahip
Oo, ne ala memleket. Biz de o zaman sizi yeriz.
Gerçekten sen tasarrufu. Nasıl öğrenecek ki?
Tatlım, biz de o zaman sizi yeriz.
Daha iyi olacağını söyledim.
Tatlım, özür dilerim ama yemek zorundayım.
Hep söylüyorsun, yalan bu. Doğru.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Böyle olmazdı. Olmazdı.
Hı.
Boktan bir annesin. Sen de öylesin.
Bu şu diziyi kapat ya. Şu diziyi kapat, video çekiyorum. Neyse arkadaşlar, bir kesiklik oldu, üzgünüm. Bu nasıl kız mı olur Allah aşkına ya?
Ama annenin işleri pek de yolunda gitmedi.
Bunun perfectler çok kötü olmuş bence. Buradan oyunun yapımcısına sesleniyorum.
Fırsatları annenin iyi davranmadığını.
Lütfen daha güzel bir oyun yapsın.
Güzel.
Allah aşkına ya. Allah aşkına, bu nedir ya?
Bunun doğru olmadığını biliyorum.
Bu nedir? Birkaç güncelleme gelmiş oyuna.
Ki ona son bir kez yardım ederse nihayet derslerini öğrenir ve işini kaybetmez.
Balon falan gelmiş. Arkadaşlar bu devirde kimse kimseye böyle bu videoları çekmez ama kaçırıyorsunuz yani benim videolarımı falan filan.
Bir kez olsun kendi fikrini konuşsana. Doğru ve sadece olan tek şeydi. Ama önemli.
Son sekiz dakika olmuş. Hmm.
Yine seninle kalmak istiyorum. Kalabilir miyim?
Hmm.
Bunun için annene bunu yapmadı. Ama sen beni hep anladın. Gel. Onu düşünüyorsun.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Nine! Nine!
Hmm. Hop di lay lom lay lay lom.
Nine!
Sen gidince ah neler oldu.
Bir şey söyle. Bir şey söyle. Hayır, hayır. Lanet olsun. Nine. Ölecek misin?
Üf ya baba, annemle babam yine okula gitmemi söyledi. Ama ben okula gitmek istemiyorum ki.
İnsanlar zaten kendileri Ama onu bilmeye Bunu biliyorum.
Ne yapayım en iyisi biliyor musun? Öğretmeniyim. Hocam gelin buraya sizi yiyeyim.
İnsanlar biliyor. Senin isteğini bir şirkette öleceğini kim bilebilir?
Anne, bugün ne oldu biliyor musun?
İnsanlar biliyor. Yani yerli Amerikalılar.
Ne oldu kızım?
Ama o Kızılderili genellikle ve Kızılderilileri de diğer insanlardan fazla tanıdılar.
Ne oldu kızım bugün? Arkadaşlar baştan oluyoruz. Çok kusura bakmayın.
Nüfus yapmaları yok diye senin var sanırlar. Söyle bana işte. Bilmiyorum. Şimdi ölecek misin?
Üf ya.
Ama şimdi mi? Bu hastaneden dönecek misin?
Saçma sapan okul yine değil mi kanka? Evet kanka.
Az önce söyledim.
Gel öğretmen yiyeyim ben şöyle.
Söyle gideceksin.
Heh, öğretmen yedim kanka. Artık okula gidemeyiz.
İyi. Durma, öl o zaman.
Peki bu balonu da yiyeyim mi? Anne ne oldu biliyor musun bugün kankam kardeşimle beraber? Ne oldu kızım?
Gökçe. En basitini indirge.
Öğretmenim ders anlatıyordu. Biz de onu yedik ders anlattığı için.
Denge. Solda doğruysa sağda da doğru olmalı.
Ya kızım neden öldürdün hocamı?
En basiti indirge. E, B, üç.
Allah'ım. Ölmedi ki anne.
Pekala altı öğreticinin birden beslenme.
Sadece zombi oldu.
Beş
Dişi zombi oldu.
Yapmasın öne birden davranmanız lazım.
Allah'ım dişi zombi diyor bu kız.
O yüzden elinizde yoksa gidip alın.
Kardeşim şaka yapmanın zamanı mı şu an?
Vezir.
Kızım. Yani boş ver ya. Ölsün gebersin zaten. Çok kötü bir hocaydı.
Ona dediğimin yapması gerek.
Hep çocukların elini çekiçle vuruyordu. Tam o zaman hak etmiş kızım. Hadi.
Böyle devam edersen kalırsın.
Hoppa. Gıcıkmışsın ha. Gıcıkmışsın hocam.
Bu kadar aptal olma.
Niye böyle yapıyorsun hocam? Diyeyim ona. O hocaya gıcıkmışsın. Niye böyle yapıyorsun? Yazdım ben de sosyal medyadan ama anlamadı beni. Hmm. Hmm.
Yaptığın sorumsuzluğuna Zeki.
Oğlum böyle ayakta dur. Oo.
Tamam, tek ayak üstünde, tek ayak üstünde, tek ayak.
Ne? Evet arkadaşlar. Reklam girecek zaman mıydı ya?
Şuna bakın.
Ya reklam girecek zaman mıydı arkadaşım? Tam videoyu kapatıyorum, reklam giriyor ya.
Sen çalışmayacak mısın ha?
Delirtecek bu reklamlar beni, delirtecek.
Hayır dostum.
Şu reklamı yaratan kişi ölsün.
Neden?
Evet arkadaşlar videomu
Peewee'nin kovmuşlar.
İşe gitmediği günler çok fazlaymış.
Al bakalım Peewee.
Sırf kustuğu içindi. Yani genelde.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Sadece ilk üç ayı. Neyin üç ayı?
Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.
Hamile işte salak.
Görüşürüz.